Evet, saçları nasıl kestiriyoruz abi?
Baba damat tıraşı, damat tıraşı yapıyoruz değil mi baba?
Damat tıraşı da. Değil mi? Damat tıraşı mı yapacağız?
Şimdi ta İstanbul'a geldin tıraşa.
Var.
Şimdi damat tıraşı yapalım.
Onun için ben aradım.
Bak senin için de bordo mavi giydim baba.
Ha, telefona bakmadın orada.
Ya.
Sen geliyorsun diye özel bordo mavi giyindim.
Seni aradım.
Trabzonspor renkleriyle.
Evet, seni aradı zaten.
Eyvallah baba. Dün gece konuştuk seninle.
Trabzon'a gideceğim mi Alparslan abi? Baba gecesine.
Babaya bundan sonra tıraşı ben de Trabzon'a, oraya buraya nerede olursa ben gideceğim. Artık bitti iş. Tamam mı baba?
Ya.
Ha, sen yeter.
Sen de kabul ediyor musun?
Sen yeter sen
Sen yeter ki gel.
Hiç problem yok. Bundan sonra sendeyim.
Olsun Trabzon'da da sen ne zaman istersen atla gel.
Canın ne zaman isterse atla gel.
Eyvallah baba.
Misafirperver adam.
Allah razı olsun baba.
Arabana gel.
Arabayla gel.
Arabayla da geliriz.
Ha, sen Trabzon'a ne geleceksin?
Çay ısmarlarsın bize artık baba.
<laughs> Uçakta gelir miyiz?
Uçakla gelemez misin?
Uçakla da geliriz baba.
Sen araba şimdi.
Hüseyin abiyle geliriz biz oraya.
Saçın müşterisi var.
Şunu abi gel, Türkiye gidecek.
Aynen.
Yürütüyor.
Şunu abi gel daha biraz sonra.
Adamın müşterisi var.
Olsun baba, biz geliriz. Otelde ben senin tıraşını yaparım orada ben.
İnşallah.
Baba saçlarda biraz böyle kepek olmuş.
Müşteri patlar mı tutuyor?
Stres mi oldun sen?
Başka viski, rakı, ne
Güzel.